Selamünaleyküm arkadaşlar. London İnternet Cafe, yani Adıyaman Gölbaşı'nda bulunan London İnternet Cafe'nin ve PlayStation salonunun yeni sistemini kurduk. Neler yaptık London İnternet Cafe? Bir giriş girelim, gösterelim. London İnternet Cafe. Şimdi kapımızı kapattık. London İnternet Cafe. Ortalama altı yüz oyunlu bir sistem yaptık kafeye. İki tane sistem kurduk kafeye bu şekilde. Serverımızın bakımını yaptık, senelik bakımını. Masaüstlerimiz bu şekilde. Wolfteam oynuyorlar, Valorant oynuyorlar. Şimdi bilgisayarlar bu şekilde. Şimdi neler yaptık, neler yaptık? Birlikte inceleyelim. Üçgen oyun arşivini kurduk. Evet, şimdi üçgen oyun arşivimizi kurduk. Yaklaşık kaç oyunlu bir sistem yaptık? beş yüz elli tane benim bildiğim oyun kurduyduk bu kafeye. beş yüz altmış bir tane oyun kurduk bu kafeye. Üçgen oyun arşivimizi kurduk. Kurduğumuz online oyunlar.
Aman abi.
Bir saniye, kaç tane alfabetik sıralama yapayım. Yaklaşık kırk yedi tane, beş tanesini düşelim.
Şunu yapma, şu hareketi ya.
kırk, kırk iki tane online oyun kurduk bu kafeye.
Kesinlikle şey yapıyorsun ya.
Kurduğumuz yeni oyunlar, son eklenen oyunlara basalım. Biraz büyüteyim. Evet, son eklediğimiz oyunları da göstereyim. Bu şekilde.
dört yüz yetmiş.
Adam bak, adam vuruyor.
Ne? Geldim geldim.
Geri döneyim. Şimdi
İki takla bak. İki takla.
kafenin oyunlarını tek tek göstereyim. Online oyunları gösterdim. London İnternet Cafe. Şimdi multiplayer oyunlar.
Nerede bu?
Bu şekilde multiplayer oyunlar. Kafenin içindeki multiplayer oyunlar.
Ya bu hareketi yapma bana ya.
Piç. Arkadan geliyor.
Birlikte ilerlemeli co-op oyunlar.
Amına koyayım.
Geber.
Aa orada dedim.
Nerede?
Nerede bizim orada sağdan gidiyor.
Burada mı?
F P S oyunları. Bu şekilde.
Gitme abi, gitme gitme.
Aksiyon macera oyunları.
Adamın arkanda çıktı orada.
Bu şekilde.
Vurdum vurdum. Korkma, vurdum, korkma. <laughs>
on beş tane adam vurmuşum, on üçünü ben vurdum.
Spor oyunları bu şekilde. Kaç tane?
La bakıyor, kesiyor, çıkacağım yeri kesiyor şeyle ya.
yirmi tane spor oyunları. Oyunları seçerek yaptığımız için
Hiçbirini değdiremez.
yarış oyunları bu şekilde.
La gelmiş gelmiş. Ee, biz öne geçmişik.
Korku oyunları bu şekilde.
Arkayı kolla sen.
Adam var mı söylüyorum.
Strateji oyunları bu şekilde.
Gel burada vurdum vur.
Simülasyon oyunları bu şekilde.
Biri üstte üstte biri. Onu vurdum. Abi bir tane at lan.
Eğlenceli oyunlar bu şekilde.
Orta çarptı orta. Bir tane at dedim sana.
Tüm oyunları göstereyim.
Aa buradan var ya bu hiç.
Buradan olsa adamın bölgelerinde içinde.
Bu şekilde A'dan Z'yi gösterelim.
Yani ne de olsa bir tane atacağım çıkma.
Oyunlar çok güzel oldu. beş yüz altmış tane oyun var.
Abi bak böyle bak çıkacağım herkes tadı yok abi hiç.
on terabayt normal, bir terabayt online oyunlar kuruldu kafeye.
Vallahi tat alamıyorum.
Bu şekilde. beş yüz altmış bir.
Atsana abi. Mustafa bir ile dokuzu atsın abi.
Yani oyun listemiz bu şekilde kurulduk.
Bir, bir ile dokuz ondan boşaldık Bir ile dokuz.
Şimdi neler yaptık sisteme? Windows sistemin özelliklerini göstereyim.
Öyle diyor.
Çalışmıyor mu?
Geldi bizim bölgeden ha.
Windows onun bilgisayarların özellikleri.
Biri otur abi.
Windows on Pro
Adam arkadan gelene bak diyorum sana.
Ulan adam beni vurmuş, nasıl bakayım?
sistem kurulu bu şekilde.
La o arkaya bak, topu arkadan geliyor.
Bilgisayarlar dokuz bin dört yüz on altı gigabayt RAM. Ekran kartı X F X ekran kartları var kafede bu şekilde. Ekran kartları sekiz gigabayt. R X beş yüz seksen ekran kartları var kafede. Nasıl bir şey bu şekilde. iki tane dört G için başarılı başarılı.
Adam kapıyı açtı geldi.
Sistem için hızlı başarılı.
Ben çekemedim.
Discord geç kapandı. Tarayıcılarımızı kurduk. Burada sohbet chatlerimiz var. Burada ofisimiz var. Word Excel'ımız açılıyor. Arka plan sürekli değişiyor.
Hı, ne var?
Bu şekilde. Arka plan her açıldığı zaman farklı arka plan geliyor.
Bıçak olsa ona bıçak atacağım.
Bekleme ekranı da
Bu eyi nereye atsam nereye dönerim acaba?
bekleme ekranımızı da göstereyim. Bekleme ekranımızda neler yaptık?
Kardeş kafana vuruyorum, ne yapar?
Bekleme ekranında neler yaptık? Açık bir, bir makine varsa oradan göstereyim. Ekran ekranına standart resmimi koydum.
Ya sen boku biliyor musun?
Diyeceğim de bir saniye. Komutlar yönetici F'ye bir saniye.
Anladın mı? Bozulmuş orada.
Bu da bekleme ekranımız London İnternet Cafe. En çok oynanan oyunlar G T A beş, G T A altı, C S iki, Fortnite, Apex falan hepsini bu şekilde koydum. Ekran bu şekilde. Bir sonraki videoda, bir sonraki kurulumda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.